Gauri eve döndüğünde annesi birkaç saat önce kız kardeşini gizlice kayınvalidesinin evine götürdüğü için onu dövmeye başlar. Kız kardeş kocasına annenin veda töreninde Banarasi sarisinden bahsettiğini söyler. Şimdi aynı sari tüm akrabalar için gereklidir. Bu kadar parayı nereden bulacağız? Kocası bir şeyler yapacağım der. Evdeki herkes Gauri'ye kızar. Anne, senin yüzünden kayınvalideler tehdit ediyor der. Şimdi tüm aile için Banarasi sarilerine ihtiyacımız var. Aksi takdirde ilişki bitecek, baba sinirlenir ve der ki bu kadar parayı nereden bulacağız? Sonra Gauri, Shakuntala Hanım'dan tekrar yardım isteyeceğiz der. Belki çaresizliğimizi anlar, babasıyla Shakuntala'nın bungalovuna gider. Bekçi içeride yaşlı bir adamın kızını karşılamaya geldiğini söyler. Shakuntala onları çağırır. Ancak Gauri'nin babası Sari'den bahseder, bahsetmez sinirlenir. Öfkeyle burada gençler için bir yer olduğunu söylüyor, yaşlılar için değil ve korumayı onu itmesi için çağırıyor. Baba yere düşüyor ve Gauri onun gözlerinde sadece intikam görüyor. Bir sonraki bölümü istiyorsanız yorum yapın.